Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuma namazına gidiyorum ve sizlerle şimdilik abdestimi sonra alacağım. Çünkü namazım vaktim geldi. Babam da cuma namazına gidecek öğlenden sonra. Şimdi namazımı kılacağım. Şimdi sonra da cuma namazını kıl, nasıl kıldığını göstereyim. Şöyle yanımda durayım. Ya da burada. Tamamdır, pekala. Ah, niyet ettim ya Rabbi senin rızan için cuma namazını kılmaya. Ah. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videoda Cuma namazı part iki videosu yayınımızda kaçırmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.